on Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Gazi Ankara Tren İstasyonu'nda dini ve ahlakı olanlar aç kalmaya mahkumdur dedi bana diyor.
Evet.
Şimdi bunu nereden aktarıyorum? Bakın, inanmayanlar görsün.
Evet, evet.
Uğur Mumcu'nun efendim, Uğur Mumcu'nun Kazım Karabekir Anlatıyor kitabından. Bize inanmıyorsanız açın Uğur Mumcu'yu okuyun. Uğur Mumcu'nun kitabındaki belgeleri e, görün ve ondan sonra eğer yalan söylüyor diyorsanız Uğur Mumcu yalan söylüyor olsun, Kazım Karabekir yalan söylüyor olsun. Biz burada onların söylediklerini size aktarıyoruz. Ee, mesela Ankara'da yeni bir hava esmeye başladı diyor Kazım Karabekir. İslamlık terakkiye maniymiş. Halk fırkası la dini, din dışı ve la ahlaki, ahlak dışı olmalıymış. Türkiye İslam kaldıkça Avrupa ve İngiltere müstemlekelerinin çoğunun halkı İslam olduğundan bize düşman kalacakmış. E, sulh yapmayacaklarmış. Yani Lozan'daki havada. Mustafa Kemal Paşa benim hayretle baktığımı görünce biraz itiraz ediyor. Dini ve namusu olanlar kazanamazlar. Fakir kalmaya mahkumdurlar. Böyle kimselerle memleketi zenginleştirmek mümkün değildir. Onun için din ve namus telakkisini kaldırmalıyız diyor Mustafa Kemal. Kazım Karabekir bunu gün ve yer belirterek, şahit belirterek bir heyetin huzurunda, heyeti ilmiye huzurunda yaptıkları tartışmada söylüyor ve